Hoş geldin Fadime.
Hoş bulduk Esra abla.
Sen de ana kuzususun aslında.
Evet.
Senin de bir annen var.
Evet.
Peşinde olan, yanında olan. Annesi Gülcan Hanım'la beraber stüdyomuzda, hoş geldiniz. İnsan evladının neden evlenmesini istiyor? Bir yuvası olsun, çoluğu çocuğu olsun, aileye karışsın.
Mutlu olsun diye. Ama olmadı. Olmadı Esra.
Ne kadar süredir biliyorsunuz e, Fadime'nin mutsuz olduğunu ya da farkındasınız?
Farkında bir sene oldu, Ankara'ya gelmişti. Genellikle ben Ankara'da oturuyorum Esra Hanım.
Hı hı.
Çocuklarıyla birlikte geldi. Bir yalvardı, yakardı. Anne dedi, ben psikolojik destek alacağım dedi. Düzelirim dedi. Fadime'yi gönder dedi. Bir şans daha verelim kızım dedim.
Pişman mısınız?
Pişmanım. Niye pişmanım? Keşke göndermeseydim, şiddete bir daha maruz kalmazdı. Ha şimdi bu dereceye gelmezdik en azından. Benim çocuğum bir ay oldu. Ben e, Ankara'da oturuyorum. Geldim, bunu aldım. Köyde durmuyorum genellikle.
Hı hı.
Evimiz soğuk. Yiyeceğimiz yok. Aldım ben bu çocukları. Battaniyenin arasına sardım. Kolu komşu odun getirdi. O şekilde artık dedim boşanmıyorum dedikçe benim şey yapamadım.
Boşanacaksın mı dediniz?
Boşanacaksın dedim.
Evet. Şimdi Fadime tüm yasal haklarını kullanmış bir kadın. Çığlığı olan bir kadın.
Evet.
E, hatta programımıza katılmadan önce A T V e, Haber'e konuk olmuş, sesini duyurmaya çalışmış da bir kadın. Üç çocuğu var, on dört yıllıkta severek evlendiği bir hayat arkadaşı var ama o sevdiğiniz adam bir canavara dönüşmeye başladığında artık orada sevgi kalmıyor.
Evet.
Siz yaşadığınız her türlü zorluğa göğüs geriyorsunuz ama çocuklarınız sizin yaşadıklarınızı yaşamaya başladığında insan olarak, anne olarak da bu gidişe bir dur demeniz gerekiyor.
Evet.
Önce A T V Ana Haber'e konuk olduğunda e, ve ona e, yer verildiğinde Fadime yaşadıklarını bakın nasıl anlattı.
Kadın destek uygulaması bir kadını daha koca şiddetinden kurtardı.
on altı yaşındaydım onu tanıdığımda. Sevdim. Evlendiğimizin üçüncü gecesi başladı. Keşke o zaman bıraksaydım. Keşke o zaman kaçsaydım. Sürekli şiddet, sürekli kavga. Çaresizlik böyle bir şey işte. Gidiyorsun babanın evine, sığınamıyorsun. Sonra tekrar geliyorsun. Yine dayak yiyorsun.
Nereye gidelim? Bizim yaşamaya hakkımız yok mu?
O zulme yıllarca katlandı ama eşi çocuklarına da şiddet uygulayınca artık canına tak etti.
Bir anda öfkesine hakim olamıyor. Ne bulursa odun desen odun, ne bileyim kemer desen kemer. Çocuğuma vuramaz. Ben alıştım dayak yemeye ama benim çocuğuma vuramaz. Öfkesi anlatılır gibi değil. Bir böyle bazen insanlıktan çıkmış gibi davranıyor. Ne yapacağına garanti veremem.
Genç kadın yıllarca sabretti ama eşi engelli olan kızına da şiddet uygulayınca boşanma kararı aldı.
Ona da uygulandı mı bu şiddet?
Ona da uyguluyor, ağlıyor. E, susturamıyorsun çünkü ne dediğini anlatamıyor derdini çocuk.
Talihsiz kadın babasının evine sığındı ancak öfkeli koca orada da peşini bırakmadı.
KADES uygulamasını indirdim. Jandarma ekibi geldi. Lütfen dedim benim ihbar ettiğimi söylemeyin dedim. Tamam dedi, gizli tutacağız dediler. Aç kapıyı dedi, jandarma dedi. Ondan sonra jandarma aldı. Abla senin boynuna ne oldu dedi, bir bakabilir miyim dedi. Boynumda izler vardı. Ne oldu abla boynuna dedi. Ben ses edemedim tabii. Hemen tuttular beni. Gel abla sen dediler. Beni aldılar e, araca. Sonra bizi götürdüler hastaneye. Benden darp raporu aldılar. Ona seslenmek istiyorum. İstemiyorum. Bitti. Artık bunu kabullen. Ben bir yol çizdim. O kendi hayatına baksın. Aile
KADES hayatını kurtarmış, sosyal hizmetlere başvuruda bulunmuş, e, boşanma davası açmış ama bitmiyor, bitmiyor.
Evet, açtım. Bitmiyor.
Sen kendi hikayeni nereden anlatmaya başlarsın?
Hikayemi aslında o kadar şimdi anlatsam böyle yetmez yani. Programın akışına yetmez anlatacağım hikayem. Bir film olur, roman olur benim anlatacağım. Bir kadın neden e, durur yani şiddetin ortasında, sürekli şiddet görüyor. Farkındasın, bunun sonunun olmayacağını biliyorsun, farkındasın. Ama olsun diyorsun, düzelir bir şekilde. Kadınsın ya sen, güçlüsün ya. Sen güçlüsün, bırakamazsın yuvanı. Çocukların var senin, gidemezsin. Güçlüsün, otur oturduğun yerde. Öyle bir zihniyet var bizim toplumumuzda. Herkes, köyde herkes biliyor benim şiddet gördüğümü, dayak yediğimi, gözüm mor yine sokakta, köyde gezdiğimi, tarlaya gittiğimi biliyorlar. Ama gelip gel gör ki ne oldu gözüne, ne oldu şurana, aman Fadime yuvan yıkılmasın, aman bir şey yapma. Hep böyle.
Ortada bir yuva var mı peki?
Ortalıkta yuva yoktu. Biz kendimizi kandırdık sadece. Aman el alem duymasın, aman çocuklarımızın düzeni bozulmasın. Çocuk, bir bakıyorum Esra abla şöyle, oturuyorum evde, bir bakıyorum şöyle kavgadan gürültüden sonra. Aman diyorum, olsun diyorum ya, kimsenin evliliği dört dörtlük değil. Bugün mutlu olurum, bir gün de şey olur diyorum, hani dayak olur diyorum hani kendimi.
Sen kendi yaşadıklarını her evde herkes yaşıyor olduğunu düşünüyorsun.
Evet, öyle düşünüyorum.
Aslında bu insanın kendini kandırması.
Öyle, evet, öyle.
Öyle. Şimdi e, hep o Ben aslında senin vesilenle de birçok kadına da e, bu anlamda doğru mesajların da gitmesini istiyorum.
Evet, evet.
O on üç yıllık evlilikte bugün baktığımda yaşları e, on dört, on bir ve altı yaşında çocuk var. Bu çocuklar her türlü şiddete e, aslında şahitler ve onlar da bunları kendi hayatlarında normalleştiriyorlar.
Görüyorlar zaten, onlar da görüyorlar, şahitler, o da görüyor. Görüyorlar, evet.
Senin e, bu şiddeti normalleştirmen ya da düzelir diye beklemenin sebebi ve gayesi neydi? Onun altında bir sevgi yatıyor muydu kocana karşı?
Yok, sevgi yok. Eşime karşı sevgi yok. Sadece saygı vardı. Ha bana karşı saygısı yoktu ama benim e, elhamdülillah Müslümanız. Eşimize karşı nasıl davranacağımızı biliriz. Ama o da anlatırdı. Mesela kavga olurdu. Beş dakika sonra gelir özür dilerdi. Hakkını helal et derdi. Hep böyle gitti aslında. Biraz da o merhameti biraz da beni bu şekilde uzlaştırdı. Kendimi kandırdım.
Peki sen eşin e, Adem'e, ya Adem sen de bir sorun olabilir, bu konuda bir doktora gitsek, bir uzmana gitsek, bir danışsak dedin mi?
Tabii tabii. Tabii. Dedim, çok dedim. İlk başlarda ben deli miyim demişti. O zaman e, sadece İrem'le Elif vardı, Zeynep yoktu.
Hı hı.
İlk başlarda dedim ben deli miyim demişti. Öyle kapattı konuyu. Sonra e, geçen sene aynı bu olaylar oldu. Annemin evine gittim çocuklarımı alıp. Ben dedi tedavi göreceğim dedi. Tut benim elimden dedi. Götür beni psikiyatrise dedi. Tamam Adem dedim. Gittim. Çocukları bıraktık eve. Gittim onu hastaneye psikiyatriste götürdüm.
Hı hı.
İlaçlarını düzgün bir şekilde içti. Ama sonra bu iş, ilaçlar dedi, beni dedi şey yapıyor dedi. Ne o? Ha uyuşturuyor dedi.
Uyuşturuyor gibi bir şey mi söyledi?
Evet. O yüzden de bir içti, bir içmedi, bir içti, bir içmedi. Bu daha fazla şiddetin boyunu daha fazla arttırdı.
Senin hayatındaki o kopma noktası neydi? Bir maçtan bahsetmişsin. Samsun Adana Spor maçı varmış herhalde.
<laughs> Evet.
Maç izli- izliyormuş evde.
Maç fanatik Samsunspor kendisi.
Tarihi de söylemişsin. yedi Mart tarihi senin hayatındaki dönüm noktası ve kopma noktası mı?
Evet. Evet. Kopma noktası oldu Esra abla. Yani deseler ki bana istersen dünyayı döksün benim önüme. Olmaz. İstemiyor. Yani
Ne oldu o gün?
o, o konuya girmek istemiyorum Esra abla. Onu ben bile beynimde şey yapamıyorum hala.
Anladım. Peki sen konuşmak istemiyorsan ama e, tuttuğu takımın yenilmesi bile onun öfkesini ortaya çıkarması için bir nedendi.
Anladın sen. Neden? Zaten.
Çocuklarla ilişkisi nasıldı?
Çocuklarına iyi bir babaydı. Yerine göre sinirlendiği zaman hani bir şeye sinirlenirsin de atarsın kırarsın ya.
Hı hı.
O da öyleydi. Öfkesine hakim olamıyordu. Bir şeye kızdığı zaman ya çocuk varsa çocuğa böyle vururdu. Ben varsam bana. Ne denk gelirse.
Çocuklarına şiddet uyguluyor muydu? Böyle bir iddiam var çünkü.
Evet evet uyguluyordu. Uyguluyordu.
Senin e, dönüm noktan acaba hani e, ben ben bedenen ve ruhen zaten böyle bir şiddete alıştım. Benim çocuklarım böyle bir durumu yaşamamalılar diye mi boşanma kararı aldın?
Evet, bir şimdi şöyle bir şey var. Düzeleceğini umut ettim. Çocuklara bakıyorum. Çocukların psikolojisi iyi değil. Bu çocuklarımız için katlanıyoruz ya hani.
Hı hı.
Neyine katlanıyorsun? Dedim kendi kendime bunu sordum. Neyine katlanıyorsun? Çocuklar için katlanıyorsun da çocukları görüyorsun ya.
Hı hı.
Ne, nasıl bir ortamda büyüdüklerini görüyorsun. Daha fazla kötü olacak. E bu çocuklar büyüyecek yarın bir gün. Ufacık bir sevgi kırıntısı arayacaklar. Anneden babadan göremediği zaman ne olacak?
Peki sizin tartışmanızda çocuklar artık o şiddetin boyutundan korkup kendileri polisi, jandarmayı aradılar mı hiç?
Büyük kızım aradı geçen sene. Beni dövmüştü. Ee, jandarmayı aramış. Kapıyı bir açtım, bir baktım jandarma. Bir baktım İrem kızım, büyük kızım da arkalarında. Dedi hakkınızda dedi işte şöyle şöyle bir şikayet var dediler. Ondan sonra bizi alıp götürdüler işte darp raporu falan filan derken gene şikayetçi değilim dedim. Büyük kızım anne ne olur şikayetçi ol. Anne niye şikayetçi olmuyorsun? Sen ne biçim annesin? Ben senin için yapıyorum ya bunları. Sen niye korkaksın? Benim kızım benden daha fazla şey. Böyle konuşkan, e, girişimci. Ama ben kendime güvenip de bir türlü şey yapamadım.
Ama kendine güvenip bir boşanma davası açmışsın.
Şimdi onu konuya gelelim. Hiç vakit kaybetmedim. yedi Mart'ta, ha evet yedi ne olduysa yedi Mart gecesi oldu.
İşte o yedi Mart gecesi ne olduysa
Uzaklaştırma kararı o gece çıktı, yapıldı. Eşim evden uzaklaştırıldı. Ertesi gün hiç vakit kaybetmedim Esra abla. Kafamda bitirdim ya. Yapacağım onu dedim. Yapacağım ya. Ne, nereye kadar? sekiz Mart'ta kadınlar ellerinde çiçekler geziyor.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Benim elim, evet dünya kadını gözüm hiç görmüyor zaten ama ha, çiçekleri hiç görmüyorum.
Fadime'nin günü nerede?
Bu çiçekler neyin nesi diyorum hani şimdi adliyeye gidiyorum. Bayanların, polis bayanların elinde çiçekler var. Bunlar neyin nesi diyorum hani. Sonra jeton düştü bende. Bugün kadınlar günüydü dedim ben kendi kendim.
Bugün bizim günümüz.
Müş. Ama benim doğduğum gündü o gün. Çok mutluydum. Çünkü ayaklarım sağlam basıyordu. Kağıtları oraya dolaştırıyorum, buraya hiç yorulmadım. Gerçekten hiç yorulmadım. Hani diyorlar ya boşanmak kolay, yuva kurmak zor diyorlar ya. Yok, boşanmak zor şey değil yani.
Yuva kurmak zor, boşanmak kolay aslında.
Evet, çok kolay.
Ama insanlar tam tersi zorlaştırıyorlar.
Tam tersini söylüyor, evet.
Peki sen şimdi boşanma davasını açtın da karşındaki insan, tamam Fadime bu boşanma davasını açtıysan gel seninle boşanalım diyen bir adam mı?
Dedi. O konuya geliyorum. Geldi eve, şey uzaklaştırmayı ihlal etti. Geldi eve.
Hı hı.
Dedi ki tamam dedi hanım dedi, boşanalım dedi. İki medeni insan gibi konuştu benimle, ne güzel konuştu. Sonra beş dakika sonra geldi ayaklarıma kapanıyor. Ben boşanmayacağım, ben bırakmayacağım, ben seni seviyorum, şöyledir böyle. Yok Adem bitti. Sen ne, sen az önce boşanacağım diyordun, şimdi boşanmayacağım diyorsun. Ben neyine güveneyim senin? Ben sana daha vurmayacağım diyorsun dedim. E birleştiğimiz zaman gene döveceksin.
Ben ona verdiğim şansın haddi hesabı yok. Kendi de bağlansın da söylesin.
Bir gün iki gün değil yani on dört yıldan bahsediyoruz.
Bir gün, iki gün değil, on dört yıldan bahsediyoruz Esra abla.
Senin bu boşanma kararınla sen ayrı eve gittin herhalde. Annenlerin evine mi gittin?
Hı hı, annemlerin evine gittim.
Ee, üç çocuk seninle mi geldi?
Benle.
Ee, çocuklar şu anda üçü de seninle mi beraber?
Sadece e, hasta olan kızım, ufağı beş yaşında olan yanımda.
Engelli de bir çocuğum varmış, Allah bağışlasın.
Engelli bir kızım var, Allah razı olsun.
Diğerleri?
Diğerlerini ailemle bir karar aldık geldiğimiz zaman.
Hı hı.
Eğitimlerinden geri kalmasın diye düşündük. Hem e, Kur'anlarını öğrensin dedik. E, Kur'an kursuna yerleştirdik. Bir akrabamızın Kur'an kursuna yerleştirdik. Hem tabletten canlı derslerine katılıyorlar.
Hı hı.
Hem de dini derslerini alıyorlar.
Orada peki yatılı olarak mı kalıyorlar?
Çok güzel, Allah.
Yatılı olarak kalıyorlar. Hafta sonları da alıyorum. Cumartesi, pazar günleri de alıyorum.
Peki bu yani e, mecburi bir tercih mi? Senin şartın ve imkanların olsa, ya benim çocuklarım e, hem eğitimlerine e, hem de e, dini öğrenme konusunda e, eğitimlerine benim yanımda devam etsin der misin?
Derim. İsterim. Çünkü çocuklarım sürekli arıyorlar. Anne ne zaman geleceksin?
Şimdi
Bizi ne zaman alacaksın diyorlar. Ha, benim yanımda da gidip gelebilirler.
Yani
Sıkıntı değil.
senin e, onları gönderme sebebin aslında annenlerin yanındasın.
Evet.
E, üç çocukla beraber gittin, iki çocuk yatılı olarak eğitimine devam etsin.
Diyorum. Evet.
Mecburi bir tercih.
Bir de psikolojileri biraz e, düzelsin dedik. Mecburi oldu biraz da. Hani
Ya tabii ki bir anne baba çocuğuyla ilgili en doğru kararı verebilir ama şimdi babadan ayrılar, babayla annenin arasındaki tartışmayı biliyorlar.
ne kadar ne kadar sığınabilirsin yani.
E anne gidiyor başka bir düzen değiştiriyor, oraya gidiyorlar.
Evet. Hı hı.
E çocuklar orada da değil, başka bir üçüncü adrese gittiklerinde çocuklar için biraz daha sarsıcı olabilir.
Evet. Evet. Evet.
Ben şunu merak ediyorum. Yani çocuklar şu anda yatılı okulda, bilmiyorum yatılı okullar devam ediyor mu? Aslında e, hiçbir eğitim de devam etmiyor. Yani yatılı da mümkün ol, olabileceğini düşünmüyorum.
bir de sekiz yıllık zorunlu eğitim hayatlarını tamamlamadılar henüz daha, değil mi?
Ak
Hayır, tamamlamadılar. Dışarıdan görüyorlar.
Yani mecburi ve zorunlu bir şeyse ben çocuklarımı aslında yanımda tutmak isterim diyorsan
İsterdim.
istersin.
Çok isterdim.
Bunun için ne gerekli?
Bunun için benim düzenim olması gerekiyor çocuklarımla birlikte. Başka bir şey değil. Çünkü ailem köyde oturuyor.
Hı hı.
Mesafe var. Merkezde okuyor çocuklar. Yatılı kalmak zorunda kalıyorlar. Yoksa git gel iki üç saatlik yol.
Siz Samsun'da oturuyorsunuz.
Samsun'un köyünde.
Annenlerin köyündesiniz siz.
Hı hı, köyündeyiz.
Çocuklar Samsun merkezde mi?
Merkezde.
Onlar merkezde. Baba nerede?
Baba o, o esnada haberi bile yoktu Kur'an kursuna verdiğimde şeydi, akıl hastanesinde bir tedavi gördü on gün on beş gün.
Bir psikiyatri tedavi görüyor. Çıktı mı şimdi?
Çıktı.
Çıktı. Sen boşanmak istiyorum deyip önce ee, ya tamam medeni şekilde boşanalım, sonra ayaklarına kapanan Adem, söz hakkı cevap hakkı vardır. Adem Bey'in de yayına bağlanmasını çok isterim.
Evet.
Sonra nasıl tepki verdi?
İşte Esra abla bir dedim ki e, boşanalım, tek boşanan biz değiliz dedim. Adem dedim yürümüyor gitmiyor dedim. Pat yüzüme kapattı telefonu. Beş dakika sonra karakol komutanı beni aradı. E Fadime Hanım dedi işte dedi eşiniz dedi elektrik direğine çıkmış. E gelin bunu indirelim aşağı, biz sizin güvenliğini sağlayacağız. Getiririz biz seni geri dediler.
Boşanma, yani ben boşanmak istemiyorum, bu yuva yıkılmasın diye mi böyle bir girişimde bulunmuş?
Evet, evet. Sonra git, gittim ama muhtarla gittim ama gittiğimde e, zaten e, kardeşi abisi indirmiş onu, ikna edip indirmiş.
Sen gittin tabii oraya, elektrik direğinin oraya. Hı hı. Seni görünce ne yaptı?
Görmedik, ben yan yana gelmedi.
Seni hiç görmedi. Peki sen bu şekilde davranmasını nasıl yorumluyorsun?
Karakola gittik, şey yaptık. Ben iyi yorumlamıyorum. Adem dedim kendine gel dedim. Sen ne yapıyorsun? Çocukları korkutuyorsun dedim. Sen böyle yaparsan dedim ben birleşeceğim varsa da birleşmem dedim. Sonra
Tedavi görmeye başladı.
ben iyi değilim diyor. Kendisi de diyor bunu. Ben hastayım diyor.
Hı hı.
Ben diyor ben, ben diyor iyi değilim diyor. Sen diyor beni tedavi et diyor. Ben ne?
En azından büyük bir şey de farkındalığı da var. Yani hani hasta olduğunun da farkında olması çok önemli.
Hı hı, farkında, bilincinde, evet.